Evet. Şimdi biz niye toplandık? Ee, ne yapıyoruz? Niye buradayız? Gecenin bu saatinde. Onu söyle. Manyak mıyız biz? Niye gece video çekiyoruz sürekli on ikide?
Ee, biz hep gece çekiyoruz ki yani ben kuruldu kurulalı.
Ya saat kaç?
Biz, biz bu kanalın ilk videosunu da gecenin on ikisinden sonra çekmişizdir.
Saat yirmi üç otuz yedi. Evet.
Yani on iki öncesi çok az videomuz vardır.
Bu on iki öncesi şu an.
on ikiye kaç?
Makus kader mi bu?
on var falan yani kaç?
<laughs> otuz yedi şu an.
İyi var. on iki olmadan bitiriyoruz.
Evet, on iki olmadan bitiriyoruz. Evet abi.
Bugün niye burada toplandık?
Büyük gün.
Çünkü evet bugün büyük gün. Ee, çok yakında ama bayağı yakında e, Reveal trailer'ımızı yayınlıyoruz.
Evet.
Yıllardır abi konuşuyorsunuz konuşuyorsunuz da ne yapıyorsunuz? Oyun battı mı, bitti mi, çıktı mı? Komple teorileri Discord kanalında. Senin ne masonluğun kaldı, ne Illuminatiliğin kaldı, her şeyi ortaya atıldı.
Tabii tabii. Her şey ifşa oldu mu ya hemen? O kadar mı ya?
Hepsi, hepsi bu çarşamba on Temmuz'da ortaya çıkıyor.
Hepsi ortaya çıktı.
Evet.
Saat dörtte.
Türkiye saatiyle dörtte I G N'de, bütün global I G N kanallarında, bütün ülkelerdeki I G N kanallarında aynı anda. Yıllardır neyin üzerinde uğraştığımızı, kanalın açıldığından beri sen ne yapıyorsun birader dediklerinde biz de bir oyun projesi üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Olgunlaşınca açıklayacağız. Olgunlaşınca, aha olgunlaştı. O gün geldi.
Karakteriniz nasıl bir karakter? Oyunun adı ne?
Evet, oyun, oyun işte açık dünya mı, online mı, işte e, evet F P S mi, işte third
F P S mi?
Third person mı?
person mı, Battle Royale mi, mobil mi?
İzometrik mi?
M M O.
Hepsi ortaya dökülüyor.
Ben Kadir abiyle iki bin on yedide tanıştığımda bu oyunun fikri on yıldır aklındaydı zaten. Hatta o zaman domainlerini almıştım.
Evet.
on yıl öncesinde belki almıştım. Çok uzun zaman geçti. Bunları da zaman zaman söylüyoruz. Belgeselde anlatacağız. Şu an bu, bura onun yeri değil ama çok uzun zamandır Ar Ge'lerinin yapıldığı çok kocaman devasa. Belki proje çıktıktan sonra gösteririz o devasa G D D e, kitabımızı.
Tabii tabii.
Neredeyse beş yüz sayfa. E, bütün o önceki çalışmalar iki buçuk yıldır neredeyse değil mi? Burada development aşamasında, burada şu an otuz altı kişilik developer ekibimizle hepsi birbirinden çılgın insan.
Evet.
Uzun süredir kapanıp çalışıp bu adamın felsefesi gereği oynanır şeyi göstermemiz gerekiyordu. O yüzden bugüne kadar bekledik. Yoksa geçen sene de duyurabilirdik projeyi.
Evet. Ya biz başlarken de duyurabilirdik. Çok kısa bir shot çekip projemiz şudur, böyledir, şöyle yapacağız, böyle yapacağız deyip yarısını yapıp yarısını yapamayabilirdik.
Tabii.
Onun için istedim ki hep ben yani, e, bu konularda biliyorsunuz şey yapmam yani geri dönüp, e, silme veya gösterdiğimizi yapamama gibi şeylere karşı olduğum için istedim ki otursun mekanizmalar, gerçekten yapabildiğimizi gösterelim ve, e, yaptığımız şeyi insanlara gösterelim. Onun için sinematik, minematik hoşuma gitmediği için full in-game olması gerekiyor zaten sistemin. E, onun için full in-game bir reveal trailer kestik. Bir ay oldu zaten keseli de bu arada. Gününü ayarlamaya çalışıyorduk. Ne zaman yayınlayalım falan filan diye. Aslında bitti, e, trailer ve çarşamba günü de yayınlanacak inşallah.
Ee, onlarla uğraştığımız için de yani genel globalde bir hareket de yapmak istediğimiz için, yani lokal bir şey yapmak istemediğimiz için, hani tabii Türk oyun sektöründeyiz. Ee, biz de Türk'üz. Bir oyun yapıyoruz ama her zaman globalde ses getirecek bir ürün, bir oyun yapmak istedik. Çünkü globalde şartlar çok zor çocuklar. Çok iyi bir ürün çıkmadan Türkiye'den, birisi çıkıp yumruğu atmadan e, globaldeki Türkiye'deki bakış değişmeyeceği için, ben de bunu çok iyi bildiğim için senelerden beri hep istedim ki gidelim önden kar küreme makinesi gibi <coughs> açalım yolu. Ondan sonra bizden sonra gelenler rahat etsinler. Çünkü yani ilk toplantıda görüştüğüm en büyüklerle, aklınıza kim geliyorsa en büyüklerden liste yapın, onların hepsiyle. İlk soru şu oluyor enteresan şekilde. Ya Türkiye'den böyle bir şey nasıl olur ya falan diyorlar insanlar. Çünkü şunu biliyorlar ki Türkiye'den böyle bir şey yapmaya ne kimsenin hevesi var, ne kimse böyle bir şey yapmak istiyor, ne elini taşın altına koymak istiyor. Çünkü çok zor. Ya büyük para lazım, ekip lazım, motivasyon, psikolojinin düzgün olması lazım, dayanma gücü lazım. Lazım oğlu lazım. E şimdi böyle olunca adamlar da hiç görmemişler örneğini. Direkt böyle bir şaşırıyorlar insanlar ki işte biz de istiyoruz ki bizden sonra gelenler de böyle olmasın. Desinler ki aa, şu oyun vardı, şu oyun vardı, şu oyun vardı, siz de busunuz desinler. Yani bunun da önünü açmaya çalıştığımız için bir yandan. Onun için birkaç iş zorluğu birden üstümüze biniyor. Onun için ama tabii ki de e, şimdi globalde duyuru yapacağımız için ilk duyuruda bile e, tabii onun bir heyecanı var üstümüzde. Çünkü Türkiye'de ilk defa böyle bir şey yapılıyor. Bakalım ne olacak? Biz de çok heyecanla bekliyoruz. Sizden ricamız naçizane e, bu e, beğendiğiniz yerler olsun, beğenmediğiniz yerler olsun, aklınızda oluşan şeyler olsun. Biz çünkü bir yerden sonra kör olduk artık bu işin içindeyken. Bu klasik bir şeydir bu arada oyun yapımında. E, hatta belki bir ara bunu da bir videoyla anlatırım size ne olduğunu. E, şimdi bizim için çok iyi duran yerler belki de kötüdür. Kötü düşündüğümüz yerler belki de çok iyidir. Veya hiç düşünmediğimiz yerler abartı şekilde iyidir. Çünkü biz bunu bilemiyoruz. Bizim için hepsinin bir standardı var kafamızda. O standarda gelince bizim için dan oluyor iş. Ama kaçırdığımız şeyler olabilir. Belki de bir şey vardır mesela orada. Birisi diyecektir ki abi şu ya diyecektir. Onları bilemiyoruz. Çünkü biz kör oluyoruz. Yani her gün düşünsenize aynı projeyi açıyorum. Çalışıyorum o proje hakkında. O proje hakkında kavga ediyorum. Yatıyorum, sabahlıyorum, cumartesi pazar geliyorum. Bayram seyran çalışıyorum. İşte o proje benim için yani bir iş olduğu için belli bir yerden sonra rutine bindiği için belli şeyleri göremiyor olabilirim proje. Bu çok doğal ve şey bir süreç. Onun için yorumlarınızı yazın, paylaşın arkadaşlarınızla, dostlarınızla, herkese haberdar edin. E, çünkü böyle bir şeyi hani bunu şey olsun diye söylemiyorum.
Hiç sevmem çünkü büyük konuşmayı. Ee, kolay kolay yakın bir gelecekte ve geçmişte görebileceğiniz örnekte bir şey değil. Ee, öyle bir şeyle geleceğiz. Onun için senelerdir sabrediyorum. Doğru bitmesini bekliyorum bazı şeylerin. Manyak gibi çalışmasını bekliyorum. Onları çalıştırdığımız gün çocuklara diyordum ki hep bak geçen sene yayınlayabilirdik. Bir buçuk sene önce yayınlayabilirdik. Hatta kestiğimiz yurt dışına çıkan şeyler var, örnekler var.
<coughs> Versiyonlar var.
Ama duyuru benim için önemli bir şey. yüzde yüz çalıştığını görmem gerekiyordu. Taş gibi olduğunu görmem gerekiyordu. Şimdi inşallah oraya geldik ve sizin beğeninize sunacağız bakalım. Bundan sonra biz topu hep bizdeydi. Bir kısmını şimdi topların at atacağız bakalım ne olacak.
Evet. Evet. Yani çok heyecanlıyız. Desteğinizi bekliyoruz ve e, Motion Blur'un Twitter adresi, Instagram adresi, LinkedIn adresi. Oralardan da bizi yalnız bırakmazsanız çok seviniriz. on Temmuz Çarşamba günü saat dörtte belki canlı yayın açarız. Bilmiyorum.
Olabilir.
Olabilir.
Burada ama burada ekiple izleyeceğiz. Ondan sonra belki şey yaparız.
Belki
Biz izlerken kendi videomuzu çekeriz. Uygun yerlerini keser, belki paylaşırız.
şöyle, şöyle bir şöyle, şöyle bir canlı yayın açabilir şöyle.
<laughs>